Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün sakin bir gün geçti. yedi elli yedi yedi kırk yedi arasında işlem oldu ve günü de yedi ellinin üzerine kapatabildik. Peki bu sakinliğin arkasındaki sebep ne derseniz, piyasa bazen böyle. Yani özellikle neyi olduğunu kestiremediği ya da faiz kararından emin olmadığı süreçlerde piyasa o günü bekler. Yani perşembeyi bekler. Perşembe günü olacaklar öncesinde ise genelde trade ederler. Bu trade dediğimiz nedir? yedi elliden alır, elli dörde satmaya çalışır ya da elli yediye satmaya çalışır ya da yedi elli yediden verir, yedi kırk yediden koymaya çalışır yerine ve bu şekilde de işlem yaparak günü sadece idare eder. Yani bu bir iki gün aşağı yukarı bu şekilde geçecek ve idare edecekler. Sonrasında perşembe günü faiz kararıyla birlikte traderlar pozisyonlarını alacaklardır. Bu ne demek? Bir kere sabit bırakırsa faiz, yani e, sabit tutması ne demek? Faiz artırmaması demek. Faiz artırmazsa dolarda bir sıçrama göreceğiz. Bu da kendimizi sekiz T L'lere doğru bir hareketle karşı karşıya bırakabilir. Peki bu kadar etkisi olmalı mı? İlk önce şuna bakmamız lazım. Fed'in kararından sonra olacak bu, biliyorsunuz. Fed kararında Amerikan on yıllıkları yükseliyorsa ve biz faiz artırmıyorsak bu işte bir terslik vardır. Yani piyasa bunu sert fiyatlayacaktır. Ama Fed'in faiz kararından sonra özellikle Amerikan on yıllıklarında bir gevşeme varsa faiz artırmaması o kadar etkilemeyebilir. Yani kritik durum Fed'e de bağlı, bize de bağlı. Yani her iki taraftan da etkilerini göreceğiz. Bunu elbette ki yarınki videoda detaylı değerlendireceğiz Fed kararlarından sonra. Bir de tabii ki faizi artırma süreci var. Sabit bırakmak değil de yüz baz puanı artırdığında ise piyasa beklentilerinde olur. Bu da bizi yedi kırka kadar çeker ama yedi kırkın altını göremeyiz. Peki daha fazla artırırsa o da yedi otuzlara çeker ama yedi otuzlarda tabii ki yapısal sorunlarımız karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz Türkiye'nin halledemediği sorunlar var. Özellikle siyasi anlamda gerilimler var. Bunların altı için, yani yedi otuz, yedi T L bunların altı için artık bunların çözülmüş olması ya da bir ilerleme sağlanabilmiş olması gerekiyor. Yani bu da ne demektir? Dolarda düşüş o kadar kolay değil. Peki bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek diye değerlendirelim. Yani özellikle Merkez Bankası her adımı doğru adımı yapıyor ama sonucu alamıyor şeklinde mi gelecek? Bunu göreceğiz ama Elvan'ın açıklamaları vardı. Özellikle Sayın Bakan'ın açıklamaları vardı. Ve Sayın Bakan bu ekonomik paketin detaylarıyla anlatılacağı, özellikle piyasayla paylaşılacağı bir hafta, yani bir hafta sonra yeni bir süreç verdi. Ve orada da piyasaya yeniden kendisini anlatacak, daha doğrusu dış dünyaya da anlatacaklarını ifade etti. Bu önemli bir gelişme ama tabii ki her önemli gelişme o gün bir anda kendisinin anlamını yitiriyor. Bu hale gelmemesi lazım. Yani ekonomik reform deyip de bunun altını doldurabilmek gerekiyor. Yani piyasaya bunun etkisi olmalı ya da piyasa bunu satın alıyor olmalı ki sizin ekonomik reformunuz etkili olduğu ortaya çıksın diye söylemek lazım. Şimdi bir de detaylarla özellikle grafiklere bakalım. Grafiklerde destek direnç noktaları neler, onları değerlendirelim. Grafik değerlendirmesine gelirsek öncelikle tabii ki buradaki yedi elli yedi ve yedi kırk yedi arasındaki hareketin normal olduğunu söylemek lazım. Çünkü burası direnç. Destek noktamız burası, yani bir önceki destek noktası gibi.
Ve bundan sonraki harekette yukarı yönde yine yedi altmış ikiler karşımıza çıkacak. Yani şurada dalgalanması normal bir şekilde bir işlemdir. Buradaki sadece durum şu, kritik durum. Şuradan gelen trendi görüyorsunuz. Bu trend aşağı yönde kırılırsa önemli. Ama burada trendi deyip tekrardan atak yapabilme potansiyelinin daha yüksek olduğunu söylemek gerekir. Çünkü genel anlamda baktığımızda dolar T L'de yukarı yönün daha eğimin daha fazla olduğunu söylemek mümkün. Burada dikkat edeceğimiz nokta buranın kırılıp kırılmayacağı öncelikli konu. Peki benim kendi grafiğimde özellikle sistemde ne gözüküyor? Destek noktası neresi derseniz burada tabii ki kritik nokta yedi kırk iki civarlarına kadar yükseldi. Yani yedi kırk ikinin altına gelirse bir satış yiyebilir ama önemli nokta şu: buranın altına kısa vadede ben gelmesini beklemiyorum. Şu olabilir mi? Peki Merkez Bankası konuştuk tabii başlangıçta, dedik ki faiz artışını beklentiden daha fazla yaparsa burada dolar T L aşağı gelebilir mi? Elbette gelebilir. Ama sonucunda tekrardan toparlanıp yukarı gidecektir. Burada önemli olan şu: sizin verdiğiniz faizin etkisi ne kadar sürüyor? Yani bunu bir ağrı kesici olarak düşünün. Sizin başınız ağrıyor ve bu baş ağrısı esnasında size bir doz ilaç veriyorlar ve siz daha sonra aradan iki saat geçiyor ya da bir gün geçiyor, yine baş ağrısı çekmeye başlıyorsanız yani bir ağrıya karşı hassasiyet oluşmuş ya da bu ağrıya karşı bir koruma göstermiyor demektir. Bu da bizim açımızdan önemli. Yani genel grafik anlam, anlamında da önemli. Siz yüzde on sekiz faiz verdiniz yetmedi, yirmi verdiniz yetmedi, yirmi iki veriyorsunuz yetmiyorsa orada artık sistematik bir sorun başlamış demektir. Asıl piyasanın bence bakması gereken nokta da bu. Amerikan on yıllıklarını elbette takip edeceğiz. Buradaki artış bizim açımızdan önemli. Çünkü bizim faizlerimizin yetmeyeceği nokta on yıllıkların yükselmeye başlamasıyla olur. Unutmamak gerekiyor. Bir diğer grafiğe bakacağız buradan. Haftalık grafikte tabii ki. Haftalık grafikte direnci görmeden döndük. Buradaki direnç neydi onu konuşalım ilk önce. Burası şuraya kadar geldiğini hesaplarsak yedi doksan yedi civarları. Yani yedi doksan yediyi test edip sonrasında düşmesi daha sağlıklı olan olacaktır. Ya da yedi doksan yedinin üzerinde kalıcılık yapıp yapamayacağına bakacağız. Yani buraya geldikten sonrası asıl önemli. Yoksa buradan tekrardan dönüş biraz daha garip olur diye düşünüyorum. Yani hareketin devamının olduğunun bir göstergesi olarak ifade etmek lazım. Buralardan döndükten sonrası daha sağlıklı olur ya da dönüp dönmeyeceğine karar verdiği an önemli. Yap, bakacağımız şu: yedi doksan yedinin üzerinde kalıcılık sağlıyor mu dolar T L ya da yedi doksan yediyi gördükten sonra gevşiyor mu? Biz bunu değerlendireceğiz önümüzdeki süreçlerde diye düşünüyorum. Faiz kararında özellikle sabit bırakması bunu karşımıza getirecektir. Ama piyasada beklenti olarak yüz baz puan olduğunu tekrar hatırlatalım. Yani piyasa aslına bakarsanız bir faiz artışı bekliyor diye ifade edelim. Aynı saatlerde altın videosu da yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.